Merhaba arkadaşlar. Kartal Hoca'yla ilk dersimiz başlıyor. Bugün sizlere arkadaşlar kanalımızda bahsettiğimiz gibi eksiden zirveye yolculuğun başlangıcı olan temel işlemler, toplama ve çıkarmayı anlatacağım. Birinci bilmemiz gereken şeyler arkadaşlar. Pozitif sayıların toplamı pozitiftir. Şimdi arkadaşlar pozitif sayılara biz her zaman cebimizdeki para olarak bakacağız. Şimdi başlayalım. Cebimde 5 lira para var. 2 lira daha param oldu. Kaç lira param oldu? 7 lira param oldu arkadaşlar. 4 lira param var. 3 lira daha para verdiler bana. Kaç liram oldu arkadaşlar? 7 lira param oldu. Cebimde 8 liram vardı. 7 lira daha verdiler. Kaç liram oldu arkadaşlar? 15 liram oldu. Şuna gelelim arkadaşlar. Cebimde 23 lira var. 14 lira daha verdiler. 12 lira daha verdiler. 23, 14 daha kaç yapar arkadaşlar? 37. 12 daha kaç yapar? 49. Hocam ben böyle toplayamıyorum. O zaman sen şöyle toplayacaksın güzel kardeşim. 23, 14 ve 12. Alt alta yazdık mı bunları? Topluyoruz arkadaşlar. 3, 4 daha 7. 2 daha 9. 2, 1 daha 3, 1 daha 4. Demek ki cebimizde şu anda kaç lira oldu arkadaşlar? 49 lira oldu. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. 1071 artı 1299 artı 1453. Bunları şöyle yazalım arkadaşlar. 1071, 1299 ve 1453. Toplayalım bakalım arkadaşlar. 1, 9 daha 10. 3 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 7, 9 daha 16. 5 daha 21. 1 de elde vardı 22. 22'nin ikisini aldık. Elde kaç oldu arkadaşlar? 2. Gelelim şimdi 0, 2 daha 2. 4 daha 6. Elde var 2. Kaç yaptı arkadaşlar? 8. 1, 1, 1 daha kaç yapar arkadaşlar? 3. Yani cevabımız 3823 çıkmıştır. Pozitif sayılarla toplamayla bu kadar işlem yeterli arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci kuralımız. Negatif sayıların toplamı negatiftir. Şimdi arkadaşlar pozitifleri ne olarak düşünmüştük? Cebimizdeki para olarak değil mi? Sürekli ekliyorduk paramız. Negatifler de arkadaşlar bizim borcumuz diye düşüneceğiz. Şimdi arkadaşlar Eksi 1. 1 lira borcum var. Sonra tutmuşum artı birinden bir daha borç istemişim. Eksi 3 lira daha borç. 3 lira daha borç almışım. 1 lira borcum vardı. 3 lira daha borcum oldu. Kaç lira borcum oldu arkadaşlar? 4. Borç olduğu için önüne işaretimizi koyduk. Eksi 4. 9 lira borcum var. 11 lira daha borç aldım. Toplam kaç lira borcum oldu arkadaşlar? 20 lira borcum oldu. Borç neydi arkadaşlar? Eksi idi. 8 lira borcum var. 23 lira daha borç aldım. Kaç yapar arkadaşlar? 31 lira borç yapar. 12 lira daha borç aldım. Kaç lira yapar arkadaşlar? 31. 12 daha kaç yapar arkadaşlar? 43 lira borç yapar değil mi arkadaşlar? O zaman eksi 43. Hocam ben bunu böyle çözemiyorum. O zaman şöyle çöz kardeşim. Sanki pozitifmiş gibi işlem yapalım. 23, 12, 8. 3, 2 daha 5. 8 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. 43 lira borcum vardı. Borç neydi? Eksiydi. O zaman eksi 43 diye ne yaptık arkadaşlar? Yazdık. Şimdi gelelim şuna. 100 lira borcum var. 178 lira daha borcum oldu. 278. 2040 lira daha borcum oldu. 2278 ile 40'ı topladığımızda 2318 lira borcum oldu. Hocam ben böyle çözemiyorum. Yine aynı şekilde 2040 lira borcumuz var. 178 lira daha borcumuz var. 100 lira daha borcumuz var. Toplayalım arkadaşlar. 0, 8 daha 8, 0 daha 8. 4, 7 daha 11. 11'in biri elde var. 1. 1, 1 daha 2. Bir de elde 3. 2'yi de aşağı indirdik. 2318 lira borcu var. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Negatif sayıları ne olarak düşünüyormuşuz? Borcumuz olarak düşünüyormuşuz. Borcumuzu hepsi negatifse, hepsi borç olduğu için toplayıp önüne eksi işaretini koyuyoruz. Negatif sayılarla toplama da bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak bilmemiz gereken de zıt işaretlilerde öncelikle büyükten küçüğü çıkaracağız. Sonra büyüğün işaretini koyacağız. Tamam mı arkadaşlar? Büyüklerin sözünü ne yapıyoruz? Dinliyoruz. Ne yapıyormuşuz? Zıt işaretlerde büyükten küçüğü çıkarıyoruz. Sonra kimin işaretini koyuyoruz sevgili arkadaşlar? Büyüğün işaretini koyuyoruz. Yine biz size ilk özellikle ne demiştik? Artılar cebimizdeki para, eksiler borcumuzdu.
17 lira param var. Pozitif değil mi bu? 2 lira borcum var. Öde kardeşim 17 lira parandan 2 lira borcunu. Al kardeşim 2 lira borcunu. Cebinde kaç lira paran kaldı? 15 lira paran kaldı. O zaman para, cebindeki para neydi? Pozitifti. O zaman bunun cevabı ne arkadaşlar? Artı 15. Evet, burada yazdığımız kurala göre düşünürsek büyükten küçüğü çıkaracaktık. 17 büyük, 2 küçük, 17'den 2'yi çıkardık 15. Büyük kim? 17. 17'nin işaretini aldı. Gelelim. Eksi 13 artı 4. Sevgili arkadaşlar, bu ne diyordu? 13 lira borcum var. Sonra 4 lira param varmış cebimde. Borçluma götürdüm. Al kardeşim 4 liranı. Borcumu ödedim. 13 lira borcum vardı. 4'ünü ödediysem kaç lira borcum kaldı arkadaşlar? 9 lira borcum kaldı. Borç ne demekti? Eksiydi. Yine bu kurala göre yapalım sevgili arkadaşlar. Büyükten küçüğü çıkar diyor. Önündeki işareti şu anda görmeyin. 13'ten 4'ü çıkardığımda 9. Büyüğün işareti neydi? Eksiydi. O zaman eksi 9. Şimdi arkadaşlar bu soru bunun aynısı. Yani yerleri değiştiğinde bir şey değişmiyor. Toplama ve çıkarma işleminin değişme özelliği var. 4 lira param var. 13 lira borcum var. O zaman 4 lira paramla 4 liralık borcumu öderim. Geriye kaç lira borcum kalır arkadaşlar? 9 lira borcum kalır. Şimdi gelelim. Üçlü işlemlerde diyelim ki ikisi negatif, birisi pozitif. O önce aynı işaretlilerin işlemini yapacaksınız arkadaşlar. Eksi ne demekti? Borç. 38 lira borcum var. 2 lira daha borcum varmış. Toplam 40 lira borcum var. Sonra cebimde kaç lira borcum varmış? 73 lira. 73 liradan 40 lira borcumu ödediğim zaman borcumun tamamı bitmiş olur ve cebimde kaç lira kalmış olur? 33 lira para kalmış olur arkadaşlar. Gelelim şimdi arkadaşlar. Cebimde 1250 lira param varmış. 250 lira borcum varmış. Al kardeşim borcumu. 1250 liradan 250'sini adama verdim. Borcumu ödedim. Cebimde kaç lira kaldı? 1000 lira para kaldı. Sonra 10 lira daha para vermişler bana. 1010 lira paramız kalmış oluyor. Hocam ben bunu böyle yapamıyorum. Sen de şöyle yap kardeşim. 1250 liradan önce 250'yi çıkar. Kaç yapar arkadaşlar? 1000 lira para yapar. Sonra 1000 lirayla da 10 lirayı topla. 0, 1, 0, 1. Yani 1010 lira paramız kaldı. Bu özellik için de bu kadar örnek yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iyi bir notla devam edelim.
Şimdi arkadaşlar zaten çarpma işleminde de anlatacağız da şu anda kullanacağımız için şimdiden anlatalım. Aynı işaretliler çarpıldığı zaman sonuç pozitiftir. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Siz kendinizle aynı fikirde birisiyle arkadaş olduğunuzda aranızda pürüz çıkma ihtimali yok değil mi? Düşünceleriniz aynı olduğu için ortaya çıkacak ürünler de pozitiftir. Ama birbiriyle uyumsuz olan iki arkadaş sonuç sürekli ne çıkacak arkadaşlar? Tartışma ve negatif. Yani aynı işaretleri çarptığımız zaman arkadaşlar pozitif, farklı işaretleri çarptığımız zaman arkadaşlar ne olacak? Negatif olacaktır. Şimdi bakalım arkadaşlar örneklere. Şimdi sevgili arkadaşlar 9'dan eksi 3'ü çıkaracağız. Aslında bunu eski yöntem, bir önceki derslerde öğrettiğimiz yöntemlerle de yapabiliriz. 9 lira param var. 3 lira borcumu çıkaracağım. Yani 3 lira borcum bana kalmış olacak aslında. Cevap 12 olacak. Ama biz yine şuna göre yapalım bakalım. Eksi eksi. Önce çift olan işaretleri teke düşürelim. Eksi eksi. Aynı işaretlerin sonucu ne oluyordu arkadaşlar? Artı. Yani bu neye dönüşüyor? 9 artı 3'e. 9 lira param var. 3 lira daha param var. Kaç lira param oldu arkadaşlar? 12 lira param oldu. Gelelim şunun işaretini teke düşürelim arkadaşlar. Negatif ve pozitif. Zıt işaretlilerin sonucu ne oluyordu arkadaşlar? Birbiriyle uyumsuz iki arkadaşın yaptığı icraatlar ne olur arkadaşlar? Negatif olur. Sürekli kendi aralarında tartışma. Yani oradan bir pozitif ürün çıkma ihtimali neredeyse yok gibi bir şey. Negatif ve pozitif zıt işaretli olduğu için sonuç negatif. Yani 5 eksi 7. Şimdi sevgili arkadaşlar 5 lira param vardı. 7 lira borçlandım. O zaman kardeş al şu 5 lirayı, 2 lira sana borcum kaldı diyoruz değil mi? Eksi 2. Veyahut da ne yapıyorduk? Büyükten küçüğü çıkar diyorduk değil mi? Kuralı söylemiştik. 7'den 5'i çıkarıyorduk. 2. Büyüğün işareti ne? Eksi, eksi 2. Şimdi gelelim. Aynı işaret eksi eksi. Ne olur arkadaşlar? Artıya dönüşür değil mi arkadaşlar? 123 lira param var. 18 lira daha param oldu. Hocam ben direkt toplayamıyorum. O zaman şöyle yap kardeşim. 10 lirasını ekle 133. 8 lira daha ekle 141 lira paran olacak. Zıt işaretler yine arkadaşlar. Artı ile eksi olunca ne olur? Eksi olur arkadaşlar. 14 eksi 7. 14 lira param var. 7 lira borcum var. Al kardeşim 7 lira borcunu. Cebimde ne kadar param kaldı? 7 lira param kaldı. Şimdi şuna gelelim arkadaşlar. Zıt işaretli değil mi arkadaşlar? Eksi eksi ne olur? Artı. Buradakine karışmıyoruz arkadaşlar. Burası eksi 5.
Eksi eksi ne oldu arkadaşlar? Artı 18. Bu ne demek arkadaşlar? 5 lira borcum var. 18 lira param var. Al kardeşim 5 lira borcunu. Kaç lira cebimde para kaldı? 13 lira para kaldı. Veyahut da kurala göre büyükten küçüğü çıkar. 18'den 5 çıkardık. 13. Büyüğün işareti ne? Artı. Artı 13. Yine zıt işaret arkadaşlar. Zıt işaret olunca buraya karışmıyoruz bunun işaretine. Artı eksi olunca ne olacak arkadaşlar? Eksi. Artı eksi olunca eksi 7. Bu ne demek arkadaşlar? 12 lira borcum var. 7 lira daha borcum var. Toplam borcum kaç lira yaptı? 19 TL borcum var. Yani eksi 19. Şimdi şuraya gelelim arkadaşlar. Şuranın işaretine karışamayız. Eksi eksi aynı işaretler olunca burası neye dönüşüyor arkadaşlar? Artıya dönüşüyor. Yukarıya yapayım şöyle. Yani burası eksi 100 artı 100. 100 lira borcum var. 100 lira da param var. Al kardeşim borcunu. Bana ne kaldı arkadaşlar? 0 lira kaldı. Şuna gelelim arkadaşlar. Eksi eksi aynı işaret olunca neye dönüşüyordu? Artıya dönüşüyordu. 0 artı 12. O da ne yapar arkadaşlar? 0 liram vardı. 12 lira param daha oldu. 12 lira yapar. Şuna gelelim arkadaşlar. Zıt işaret artı eksi. Ne olur arkadaşlar? Eksi olur. 0 eksi 15. Şimdi arkadaşlar şöyle yazayım, sığmadı buraya arkadaşlar. Hiç param yoktu. Tuttum bir de üstüne 15 lira borç aldım. O zaman eksi 15 lira, yani 15 lira borcum oldu. Veyahut da kurala göre büyükten küçüğü çıkar. 15'ten 0 çıkarırsan 15, büyüğün işaretini eksi eksi 15. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Zıt işaretlerde de toplama çıkarmada böyle bir işlem yaparak sorularımızı çözüyoruz. Evet arkadaşlar, toplama ve çıkarma ile ilgili son birkaç örneğimizi de yapıp bu konuyu artık bitiriyoruz. Ve bu örneklerden sonra size ben bazı sorular bırakacağım. Videoyu durdurarak o soruları da kendiniz çözerek kendinizi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Başlayalım. M diye bir harf tanımlamış. M eksi 14 ile 6'nın toplamıymış arkadaşlar. K ise arkadaşlar 12'den eksi 7'yi çıkarmış. Bana M ile K'nın toplamını sormuş. Arkadaşlar M ile K'nın toplamını bulabilmem için öncelikle ne yapmam lazım? M'yi ve K'yı bulmam lazım. Buluyorum arkadaşlar M'yi. 14 lira borcum var. 6 lira cebimde para var. Al kardeşim 6 lirayı. 6 lira parayı verdim. 6 lira borcumu ödedim. Geriye kaç lira borcum kaldı arkadaşlar? 8 lira borcum kaldı. Yani M ne çıktı? Eksi 8. Yani borcum eksi demekti değil mi arkadaşlar? Borcum eksi 8. Şöyle düzelteyim 8'i.
Veyahut da kurala göre ne yapıyorduk? Büyükten küçüğü çıkarıyordun. 14'ten 6'yı çıkardık. 8. Büyüğün işareti ne? Eksi, eksi 8. Şimdi K'yı bulalım arkadaşlar. K'yı bulalım. Önce K'yı bulmak için eksi eksi aynı işaretler ne oluyordu arkadaşlar? Pozitif oluyordu. Önce onu 12 artı 7'ye dönüştürelim. Bu ne demekti arkadaşlar? 12 lira param var. 7 lira param daha oldu. Kaç lira param oldu? 19 TL param oldu. M ve K'yı bulduk. Şimdi gelelim M ile K'nın toplamını artık bulabiliriz. M kaç arkadaşlar? Eksi 8 artı K kaç arkadaşlar? 19 lira. 8 lira borcum var. 19 lira param var. Ödedim arkadaşlar 8 lirayı. Kaç lira param kaldı cebimde? 11 lira param kaldı. Veyahut da kurala göre büyükten küçüğü çıkar. 19'dan 8 çıktı. 11. Büyüğün işareti artı olduğu için cevabım artı 11. Gelelim arkadaşlar şimdi aşağıdaki soruyu çözmeye. Yukarıdaki soruyu siliyorum arkadaşlar, yer açmak için. Önce S'yi bulalım arkadaşlar. S 143 eksi 123. 143 lira param varmış. 123 lira borcum varmış. O zaman ödeyelim 123 lira borcumuzu. Kaç lira paramız kaldı arkadaşlar? 20 TL'miz kaldı. Misal 20 liramız kaldı. Yani 20. Veyahut da kurala göre neydi? Büyükten küçüğü çıkar. 20 yapar. Büyüğün işaretini artı. P'ye gelelim arkadaşlar. Aynı işaretler eksi eksi ne oluyordu arkadaşlar? Artı oluyordu değil mi? 12 artı 3. Sonra gelelim. 12 lira param var. 3 lira daha param var. Kaç lira oldu arkadaşlar? 15 lira param oldu. O zaman arkadaşlar A şıkkını çözelim. A şıkkını çözelim. A şıkkı ne diyor arkadaşlar? S'yi 2 ile çarp. 2 çarpı S. S'miz kaç arkadaşlar? 20. Sonra P ile topla demiş. P'miz kaç arkadaşlar? 15. Tabi bunu çarpma işleminde ve işlem önceliğinde tekrar anlatacağız. Sadece bu soruda biliyorsunuz sakın önce toplamayı yapmıyoruz. Çarpma veyahut da bölme varken. Önce neyi yapıyoruz? Çarpma. Yine bunu işlem önceliği konusunu anlatırken anlatacağım arkadaşlar size. Önce çarpmayı yapalım. 2 defa 20 ne yapar arkadaşlar? 40. Artı 15. 40 lira param var. 15 lira daha param var. Kaç lira yaptı arkadaşlar? 55 lira para yaptı.
Gelelim arkadaşlar B şıkkına. P'den P'miz kaç arkadaşlar? 15. Eksi S'yi 3 ile çarp çıkar diyor. 3 çarpı S. Yukarıdaki bir tekrar söylüyorum arkadaşlar. Çarpma varken toplama çıkarma yapılmaz. Önce çarpma halledilir. O zaman 15'i şöyle yazdım. Eksi 3 kere 20 60. Dediğim gibi işlem önceliği konusunda zaten bunu size tekrar anlatacağım. 15 lira param var. 60 lira da borcum var. Kardeşim al 15 liranı. Geri kalanını sonra öderim dedik. 15 lirasını verdim 60 liradan. O zaman kaç lira borcum vardı? 45 lira borcum kaldı. Veyahut da kurala göre ne yapıyorduk arkadaşlar? Büyükten küçük çıkarıyorduk. 60'tan 15 çıkar 45. Büyüğün işaretine eksi, eksi 45. C'yi de şuraya çözeyim arkadaşlar. P'nin 4 katını al diyor. Alalım P'nin 4 katını. C burası arkadaşlar. P'nin 4 katını aldık. P'yi de burada bulmuştuk. Sonra S ile topla diyor. S de burası kaç? 20. Yine çarpma var önce. 4 kere 15 60 artı, pardon arkadaşlar. 20 lira daha kaç lira yaptı arkadaşlar? 60, 20 daha kaç yaptı arkadaşlar? 80. 60 lira param vardı. 20 lira daha param oldu. Toplam kaç lira paramız oldu arkadaşlar? 80 lira oldu. Umarım arkadaşlar faydalanırsınız. Şimdi arkadaşlar size bir ödev bırakacağım. Lütfen videoyu durdurup kendiniz çözün bu soruları. Matematik yazarak çalışırız arkadaşlar. Her ders bunu söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, buraya iyi bir ödev bırakıyorum size. Verdiğim ödevleri de yaparsanız bu konuyu anlamış olursunuz arkadaşlar. Toplama çıkarma ile ilgili problemleriniz bitmiş olur. Siz Kartal Hoca kanalına tekrar bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.